Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi pick-up'tayım ve tarlaya gidiyorum. Bakalım ben tarlaya niye gidiyorum? Babam şimdi tarlada aysan çekiyor ve artık e, ben birkaç gündür sınav haftam olması sebebiyle köye gelememiştim ve babam da bu sırada aysanları çekti. Tarlalarımızı aysan çekti. Neden acele ediyoruz da bu zamanda çekiyoruz aysanı? Çünkü kuvvetli bir yağmur bekleniyor bu akşam, yarın ve öbür gün olmak üzere. Yani o yüzden e, tarlalarımızın hepsini hazırlayıp toprağa o şekilde yağmur e, yağmasını sağlayacağız. O yüzden babam da acele ediyor biraz da. Şimdi son işte bir saatlik, bir buçuk saatlik falan işi kalmış. Hemen hemen bitireceğim dedi. Ben de köye geldiğim gibi arabaya bindim. Babamın yanına gidiyorum. Biraz hem Aysan'dan da görüntüler alayım. Beraber tarlaların son durumunu da görelim istedim. Bu sebeple bir saatlik de işi kalmış olmuşsa gideyim dedim yanına. Bu arada videolara hype özelliği gelmiş YouTube'da. Bazı YouTube kanallarında var, bazılarında yok sanırım. Nasıl oldu, na, na, nedir bilmiyorum tam olarak. Ama yorum yapılan kısımdan şöyle sola doğru kaydırırsanız eğer hype çıkıyor ve ücretsiz bir şekilde hype verebiliyorsunuz. üç tane hype verme hakkınız var. Ee, eğer hype verir beni desteklerseniz de e, onun bir sıralaması var. O sıralamaya girmemi sağlarsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz benim için önemli. Videolara attığınız beğeniler, yorumlar falan hepsi çok önemli dediğim gibi. Lütfen onu unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Bunlar çok kıymetli şeyler. Bu arada buğdaylarımıza en son gübre atmıştık sizin de bildiğiniz üzere. Gübrenin üstüne yağmur beklerken kar yağdı arkadaşlar ve çok güzel oldu. Ee, şimdi size buğday tarlalarımızı da gösteririm. Hem şöyle bir arazi turu olmuş olur hem de e, Aysan çektiğimiz bir başlangıç olur. Buğdaylara bir bakar mısınız? Nasıl oldular? Önceki videoyu bir açıp bakın gübre attığımız. Ondan sonrasında da bu videoya bir gelin. Hatta şuraya bir görüntü ekleyebilirsem ekleyeyim hemen. İşte gübrenin, gerçekten gübrenin ve üstüne kar yağmasının, yağmur yağmasının ardından buğdaylarımız gerçekten güzel oldular. Ee, biz buğdaylarımızı suluyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani e, susuz yerler biraz daha zayıf oluyor. Ama e, dediğim gibi bizim tarlalarımız son tarlalarımızın son hali bu şekilde. Bayağı güzel. Bu zamanda böyle e, akşamüstü gün batımına doğru tarlada olmak ekstra güzel oluyor. Şu manzaraya şöyle bir bakın, size de göstereyim.
Kuş seslerini de duyuyorsunuz değil mi? Fareler maalesef ki yiyorlar. Şurada birazcık fare varmış mesela. Babam hemen şurada aysan çekiyor. Şu bu tarlanın başındaki e, yani anlık kısmında söyleyeyim, e, aşırı derecede fare çıkmış. Burası boş ya. Boş olan tarlanın hep kenarı zaten genelde e, buğday ekili olursa e, acayip bir şekilde fare ürüyor buğdayın içinde. Bu kenarda öyle olmuş. Şu kısım kalmış sadece. Tam babamın dediği gibi bir saatlik falan bir iş var. Tabii ardından yastıklama yapmak gerekir buraya. Hadi şimdi drone'umuzu uçuralım ve ardından babamın yanına geçelim. Babamın yanına geçtim. Şimdi bayağı da rüzgar esiyor bu arada. Bizim e, en kolay işlerimizden bir tanesi aysan çekmek olabilir. Çünkü otomatik dümenlememiz var zaten biliyorsunuz. Bu sanırım üçüncü sezon falan olacak kullandığımız. Çelikel Future kullanıyoruz. Sıkıntısız bir şekilde gidiyoruz. Hatta şu anda on buçuk kilometre hızla gidiyoruz. Bunda da yine hassasiyeti e, sıfır.
Şöyle de göstereyim çizileri. Az önce zaten drone'la da gördünüz. Aysan'la Kazaya arasındaki farkı da net bir şekilde görebiliyoruz. Aysan'ın gittiği yerlerde tam uç noktada. Dediğim gibi sadece şu kısım kaldı. Burayı da bitirdikten sonra Aysan çekme işimiz bitecek. Bu tarlayı bitirdik. Aysan çekmesi de bitti bu arada. Şimdi babam yastıklamasını yapacak buranın. E, hatta hemen birincisini bitiriyor. İkincisini de geldikten sonra diğer tarlanın da bir yastıklaması kalmış. Onu yapacağız. Ardından makineyi kapatacağım ve eve gideceğiz. Ben babam gelesiye kadar kendimi arabaya atmam lazım. Çünkü şu tozu görüyor musunuz? Hepsi bana gelecek. O yüzden ben de kendime attım hemen. <laughs> Şimdi hemen Aysan'ın güvenlik pimlerini çıkaracağım. Hemen arabaya atlıyorum.
Babaannemle birlikte bizim tohumlarımızı fideleyeceğiz. Ee, geçen sene uyguladığımız yöntemle yapacağız. Şöyle torfumuz var. Geçen sene ben bayağı bir çok aldığım için kalmıştı. Onunla satın toprağımızı karıştıracağız. Ee, benim ziraat mühendisi arkadaşım Melisa, hem de onlar biraz e, meyve sebze yetişen tarafta yaşıyorlar Eskişehir'in. Ee, orada öyle yaptıklarını ve güzel çimlendiklerini söylemişti. Biz de geçen sene öyle yaptık ve güzel oldu. Bu sene de aynı şekilde yine e, çimleyeceğiz. Şimdi ilk olarak torfla toprağı karıştıracağım. Daha sonrasında da tohumlarımızı ekeceğiz. Sen bana yeter de.
Koy, koy. Yeter.
Bundan çok mu dökeyim?
Dökme çok, yeter. Karıştır.
Yeter mi?
Yeter bakalım da karıştır. Şeyler
Bunlar bence hava almasını sağlıyor tohumun, bu beyaz şeyler.
Hmm.
Bana öyle geliyor azıcık.
Öyle öyle.
Değil mi?
Tabii. İşe yaramasa koydururlar mı?
He?
İşe yaramasa koydurur, koyarlar mı diyeceğim.
Hı hı.
Açık iki bir avuç at bakalım Taysa. Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle aldığımızda böyle olacak. Bu kadar.
Hı hı. O kadar yetti.
Tamam. Bardaklarımızı tepsiye dizdik. Bunların içine şimdi dolduracağız hazırladığımız torf ve toprağı. Ee, bir de bunların altını deldi babaannem. Çünkü suları aksın diye. Akmadığı zaman içinde tohumu çürütecek muhtemelen. Buradan doldurup doldurup tepsiye yerleştireceğiz. Daha sonrasında da e, tohumlarımızı ekeceğiz. Bu sene çok biber tohumumuz yok. Ee, sadece domates çimleyeceğiz diyebilirim şimdilik. Belki ilerleyen günlerde biber tohumu aldığımızda biberlerimizi de çimleriz. Bir de zaten biliyorsunuz ki satın tohum da, e, pardon satın fide de alıyoruz. Biber domates fidesi. Bunlar da bir kısmı kendimizden oluyor, bir kısmı satın oluyor. Toprağımızı bardaklarımıza doldurduk. Şimdi şöyle kartonlarla aralarından böleceğiz. Böldüğümüz kısma da mesela bu tarafa pembe domates ektiysek pembe domates yazacağız. Bu şekilde ayıracağız. Böyle parçalara böldüm. kırk tane bardağımız varmış. E, dört çeşit tohum olacak muhtemelen. İlk olarak kırmızı domatesle başlıyoruz ve şurasına da kırmızı domates diye belirttim. E, babaannem de ekmeye başladı. Umarım güzel bir şekilde çıkar ve büyürler.
İnşallah. <laughs>
Biz bunları içeride tutuyoruz ilk başlarda. Ee, hem Eskişehir'de havalar çok dengesiz. Sizin de bildiğiniz üzere bir eksi dörtlere, eksi beşlere düşüyor geceleri. Bir e, on dereceye çıkıyor. Yani gündüz sıcaklıkları da gündüz mesela sekiz dokuz dereceden yirmi yirmi beş derecelere çıkıyor. Çok karışık ilerliyor. Bu sebeple bir süre biz bir içeride tutuyoruz. Ondan sonrasında e, biraz daha dışarıya doğru çıkartıyoruz.
Rızkımızı hepimizin. Herkesler.
Evet, bunlar da öküz yüreği diye bir cins var. Böyle videolarımdan hatırlayanlar vardır. El gibi el gibi domatesler vardı ya. İşte onların tohumundan da almıştı babaannem. Şimdi onlardan ektik bu senede. Onlar salça için bayağı güzel oluyor. Hem içleri dolu hem de kocamanlar böyle. Ee, şöyle üstlerine de azar azar toprak düşürüyorum. Şunlar açık kaldı. Onların da üstüne toprak düşüreceğim. Son on tane kaldı burada. Bir on tane bardağımızda yerde var. Zaten bu sene dediğim gibi domates çimleyeceğimiz için şu an sadece domates tohumlarımız olduğu için e, bize bunlar yeterli oluyor.
Ben internetten, Instagram'dan e, üç yüz altmış beş gün tarım diye bir sayfa var. O ablayla da tanışma şansımız oldu. Ondan tohum almıştım. O da bana birkaç tane daha yanında hediye göndermiş. Bu da karışık susuz domatesmiş. Merak ediyorum nasıl olacak bakalım, hani susuz domates diye. Şuraya beş tane ondan çimleyeceğim. Bu tarafa. Şurasına da yazdım hemen. Babaannem de Iğdır'dan e, bir akrabamız bize tohum gö- yani domates göndermişti. Domates tohumu. E, o tohumlardan yetiştirdi yazın ve yeniden e, tohumlarını aldık. Yeniden ekeceğiz bakalım. Bunların tadı çok güzel oluyor Iğdır domatesinin ama şekli biraz bozuk oluyor. E, bundan da beş tane çimleyeceğiz ondan. beş tane de susuz domates çimleyeceğiz. Burayı da böldüm şöyle. Parça parça yaptım her yerine. Bu kısma yedi tane olan kısma yanlış saymışım, altı altı demiştim ama yediye altı olacak şekilde yedi tanesine kıl sivri biber, altı tanesine de İzmir to-, İzmir'den aldığım tohumlardan, hani böyle, e, Meksika biberi deniyor ya, kırmızı kırmızı kocaman kocaman olmuşlardı yazın. Onlardan tohum almıştık. E, onlardan ektik. altı tane İzmir biberi, yani Meksika biberi, yedi tane de kıl sivri biberimizi çimledik. Şimdi bunların üstüne bir de su dökeceğiz ve tohumlarımız hazır. Güneş alacak şekilde şöyle camın önüne koyduk. Şimdi can sularını da veriyorum. Azar azar. Sularını da döktüm. Artık beklemede kalacağız. Fidelerimiz çıkasıya kadar. Böyle güneş alan bir yere koyduk. Aynı zamanda evin içinde olduğu için de sıcak. Umarım sıkıntısız bir şekilde çıkarlar. Yağmur dindi. Hatta biraz da çekti böyle toprak suyu. Şimdi Aysan'ı ve beş bin yedi yüz onu yeni kompresör sistemimizin oraya çekeceğim. Ve beş bin yedi yüz ona bakım yapacağız. Ama beş bin yedi yüz on muhtemelen toz içinde. Çünkü dünden biliyorsunuz zaten. Şu kapıyı kapatalım. Aysan çekerken bayağı tozamış. Hemen çalıştırıyorum. Uhuhu. O kadar çok.
Ama açmadan bir tutacaktım.
Tut bakalım hadi dur.
Dur tut.
Şimdi Feyza. O kadar çok toz çıkacak ki bunun içinden.
Neden?
Aysan öyle bir tozladı ki.
Iy, o kadar çıkmadı beklediğim kadar.
Hazır mısın? Ay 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 Feyza.
I, uzaklaştır.
Şuralara bak.
Çek şöyle kenara çekin de tutun. Bir kenara çek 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 çek.
Dur.
Evet, yirmi beş metre uzayan hortumumuzla <laughs> uzaklaşıyoruz.
Getir şimdi.
Ah. Al abla.
İçine tut, içine. İçine tut, içine tut.
Tamam. Gidiyor, geri gidiyor.
Ama o daha üflemiyor ya o.
Evet.
Evet, bu doğru mu? Iy.
Toplar bütün bütün düşüyor bak.
Ama üfleyerek yap bence.
Baştan bir vursaydın. Dur öyle yapma.
Yapayım mı yine de?
Hayır, hayır.
Baba.
Iy, bakın burası bembeyaz oldu. Bakın bakın bakın.
Bak bak Feyza.
Iy. Hala da o takır takır dökülüyor vallahi.
Hala dolu. Çekil.
Iy, ıy, bu tarafa geliyor.
O dur orada ya.
Bak üç yüz altmış derece açıyla çekiyorum seni.
Bak bak geçtiği yerler belli oluyor.
Arkadaşlar şimdi ablam önde temizlik yapıyor. Biz de buradaki bu otları düşüreceğiz. Başlayalım. Bunu nasıl çekebilirim? Şöyle yapalım. Bunu buraya mı düşüreyim?
Yere düşüttür.
Tamam.
Onları belli bir yere düşüttür de alıp da şey yapıverelim.
Tamam. Buraya atıyoruz hepsini. Buraya. Bunları da...
Şu an niye deli gibi üflüyor bu mesela?
Ha? Anlamadım.
Şu an deli gibi üflüyor.
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şurada ip var ama bunu alabilmek için çakıya ihtiyacım olabilir. Ama bir dakika. Deniyoruz şimdi. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. Şu ablam hava filtresini tuttuğu için birazcık korkuyorum. Güzel çıkmayabilir. Ama bu çıkmıyor. Benim bıçağa ihtiyacım var. Bu kalsın.
Bıçak getirmedik yanımıza.
İşte aynen. Buraya da ip dolanmış. Bunu da sökelim. Yes, bunu çıkarttım. Bir dakika. Parmaklarım çıkıyor şu videoda. Abla bunu nasıl çekiyorsun sen ya? Heh. Çıkacak, inanıyorum. İnanıyorum. Çıkacak.
Evet, şimdi bunu buradan böyle döndürüyoruz. Ve çıkmıyor. Bu çıkmadı. Bunu da bırakıyoruz. Orası temiz. Temiz. Bu da temiz. Bu da temiz. Bu da temiz. Ve burası. Bunları buraya atıyorum. Bir tane de burada yer belirledim. Böyle karar verdim. Sen buraya nasıl girdin lan?
Şu küçüğü de alayım hatta arkadaşlar. Çünkü bunu da temizleyeyim güzelce. İçindekini takalım. Ver şimdi diğerinde.
Sonra yukarıya temizlemen lazım.
Evet. Bunların içine zaten tutmuştum. O yüzden bu kapaklara tutmuyorum şimdi. Heh. Şöyle yapalım. Elektrikler mi gitti acaba?
Bilmiyorum. Havayı boşa harcamamam lazım. Hızlı olmam lazım. Bugün traktörü temizlemeye geç kalacağız.
Getir bir sıkayım şuraya.
Bugün traktörü temizlemeye geç kalıyoruz.
Tut. Şimdi bunu kapamak büyük mesele.
Sen yaparsın, ben sana inanıyorum.
Bakalım.
Sen aklına koyduğun her şeyi yapabilirsin. Bak.
Yaptım.
Yaparsın.
Babam yeni klima filtresi almış. Şimdi onu takacağım.
Aferin kızım. Yere sürtünme. Aferin benim kızıma. Ne kadar çok değerlisin. Çekin ne, ne kadar naziksin kızım benim. Ah.
Ya ne yapayım ama yavaş çekince de gelmiyor.
İyi. Ne güzel. <laughs>
Tut.
Bugünkü zorbalama hakkınızı kullandınız.
Feyza grasörlük değiştirdi.
Evet.
<laughs> Oldu mu?
Oldu tabii ki. Niye olmasın?
Sen mi kopardın onu yoksa düşmüş mü?
Düşmüş. Ya işte. Bana laf yaparken.
<laughs> Bir de azar çekiyor ya. Tamam, çıktı çıktı.
Hadi kopar şimdi. Tamam.
Yere vurdurtturmadım.
Tamamdır.
Hortumları da çıkardık mı?
Hı?
Hortumları da çıkardık mı?
Ey ey. Baba şunu kapat.
Başka zaman yıkarız artık Aysan şey olduğunda, su geldiğinde. Değil mi?
Ha? Yok, Aysan kullanabilir daha ya, kullanabilir.
Mazotunu ve AdBlue'sunu da doldurduk. beş bin yedi yüz on şimdi dinlenmeye çekildi. Ee, bundan sonraki süreçte artık neler yaparız bilmiyorum. <clears throat> Ne işler yapacağız? Siz de videolardan takip edeceksiniz. <laughs> Videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.